Bazı zamanlar kafanızı karıştırmıştır bu indirgenmiş sıcaklık. Aslında birazcık basit düşünmemiz lazım. Basit düşündüğümüz zaman daha kolay gelecektir. Basit olarak indirgenmiş sıcaklık, bakın şu bir dağ olsun arkadaşlar. Şöyle gelsin. Şurası da şöyle maviyle yapalım. Deniz olsun. Bakın şurası da deniz. Biliyorsunuz ki yani bilmeniz gerekiyor. Alçaldıkça sıcaklık artıyordu. Yani şu deniz kenarında biliyorsunuz buranın yüksekliği 0 metre yüksekliğe sahip. Ve buranın sıcaklığı da atıyorum arkadaşlar 20 derece sıcaklığı olsun. Yükseldikçe sıcaklık azalıyordu. Ben şu yükseltiye geldiğim zaman bakın tam şurada, tam şunun tepesinde bir A noktası olsun. Ve bu A noktasının yüksekliği de 2000 metre olsun. Her 200 metrede sıcaklık 1 derece azaldığı için normalde bakın yani yükseldiği için buranın sıcaklığı kaç olacak? Deniz kenarı yani 0 metre 20 santigrat derece ise buraya geldiği zaman sıcaklık 10 dereceye kadar düşecektir arkadaşlar. Peki bunu nasıl buldum? Bak şimdi 0 metrede 200 metre yükseldim, sıcaklık 19'a düştü. 400 metreye geldim, sıcaklık 18'e düştü. Böyle böyle de bulabilirsiniz arkadaşlar. Direkt olarak matematiksel bir işlem yaparak da bulabilirsiniz. Ama şu daha basittir. 1000 metrede 5 santigrat derece, 2000 metrede 10 santigrat derece azalıyor. Bak 2000 metre fark vardı. Şöyle olsaydı bu, bunların hiçbirini vermeseydi, direkt şurada 1000 metre yüksekliğe sahip olan bölgenin sıcaklığı atıyorum arkadaşlar 20 derece olsaydı. Bak burayı, buradakini buraya verdim. Burayı komple kapattım diyelim. Buranın sıcaklığı 20 santigrat derece olsaydı arkadaşlar, 1000 metre 20 santigrat derece ise 2000 metre sıcaklığa sahip olan bir yer arkadaşlar. Bu sefer kaç olacak buranın sıcaklığı? 5. Bak 1000 metre, aradaki fark 1000 metre. 1000 metre fark var arada. Arada 1000 metre fark olduğuna göre 5 santigrat derece azalma meydana gelecek. O zaman buranın sıcaklığı arkadaşlar 15 olacaktı. Buranın sıcaklığı kaç olacaktı? Bak bu sefer alçaldığımız için burası 20 santigrat derece diye şurayı şöyle temizleyelim arkadaşlar. 0 metreye ineceğiz. Arada yine 1000 var. Değil mi? 1000 metre fark var. Sıcaklığı o zaman kaç olacak arkadaşlar? Bu sefer sıcaklık artacak çünkü alçalıyoruz. O zaman buranın sıcaklığı da arkadaşlar 25 olacak değil mi? 5 santigrat derece fark var arasında. Bak 25 derece, 20 derece, 15 derece. Sıcaklık gittikçe azaldı. Peki indirgenmiş sıcaklık ne demek? Mesela şöyle olsun arkadaşlar. Bura A noktası değil, burası da B noktası. A noktası ile B noktası aynı enlemde, aynı yerde yer alıyor. Ama sıcaklıkları farklı. Sebebi ne? A noktası daha yüksek olduğu için sıcaklığı düşük oluyor. Peki A noktasının indirgenmiş sıcaklığı kaç olacak? Yani şu yükseltiyi arkadaşlar hesaba katmazsak demek istiyor. Şu yükseltiyi hesaba katma diyor. Yani A noktası 2000 metre miydi? Sen burayı 0 metre gibi gör diyor. A noktasını böyle aşağıya indir diyor. İşte A noktası buraya geldi.
2000 metreden 0 metreye indik değil mi? Ne yapıyor? 10 santigrat derece fark yapıyor. 10 santigrat derece aşağıya doğru indirdik arkadaşlar. 15'ti. O zaman 5 oldu. Yani pardon arkadaşlar 5 diyorum ya. Sıcaklık alçaldıkça ne olacak? Artacaktı. O yüzden arkadaşlar burası 15'ti. 10 santigrat derece ekleyeceğiz. 25 santigrat derece olacak. Yani bak burayla aynı oldu. Çünkü sıcaklıkları normalde aynıydı. Sırf yüksek olduğu için orası daha soğuktu. Biz o yükseltiyi ortadan kaldırırsak burayla aynı olacaktır. Ama şöyle olsaydı soruda. A noktasının indirgenmiş sıcaklığı atıyorum 30 derece olması gerekirken aynı enlemdeki başka bir yerde 30 dereceydi. Ama A noktasının indirgenmiş sıcaklığı 25 santigrat derece çıktı. Ve arkadaşlar orada bir hikaye verir size. Başka bir sebep sunar. Yani ne bileyim ya karasaldır ya bilmem nedir. Başka bir şey de sunabilir sorularda. Böyle şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. İndirgenmiş sıcaklık sorularını bazen size izohipsler üzerinden verirler. Niçin böyle yaparlar? Hem indirgenmiş sıcaklığın ne olduğunu bildiğini anlamak için hem de izohipsleri okuyabildiğini anlamak için arkadaşlar. Mesela şöyle olsun. Şurası arkadaşlar 1000 metre yüksekliğe sahip olsun. Ve diyelim ki haritamız 200'er metre gidiyor. 1600 olsun yüksekliği. Bak 1000'di. Aradaki şeyleri sen kendin bulacaksın. İzohips bilgin olması gerekiyor. 1000 diye burası. 200-200 gidiyor. Bak, aradaki hesabı yaparsan 200-200 gittiğini anlayacaksın. 1200, 1400 ve 1600 metre. Ve bize diyor ki şu A noktası, yani şurası şöyle X noktası olsun ve bir de Y noktası olsun. Hatta Y noktasını şuraya koyalım bak. Y noktası. Şu da bizim bir paralel dairemiz olsun. X ve Y aynı paralel dairesinde olmasına rağmen X bölgesinin sıcaklığı daha azdır. Peki ne kadar azdır? Bak indirgenmiş sıcaklığı bu sefer tersten saracağız. Mesela bize Y noktasının sıcaklığını versin. Atıyorum Y noktasının sıcaklığı arkadaşlar 20 santigrat derece olsun. X noktası daha yüksekte yer aldığı için sıcaklığı daha az olması gerekiyor. Peki ne kadar az olacak? Bak 200 gittik, 200 gittik, 200 gittik değil mi? 3 santigrat derece daha az olacak. Yani buranın sıcaklığı 17 santigrat derece olacak. Diyelim ki bize böyle bir şey verdi. Bize X noktasının indirgenmiş sıcaklığını sordu. İndirgenmiş sıcaklığını sordu. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 1600 metreydi. Bak 1600 metre, buraya dikkat edin. İndirgenmiş sıcaklığını yani 0 dereceye indirgediğini düşün. Y'ye göre değil. 0'a indireceksin. 1600 arkadaşlar 0 derece 0 derece indirmemizi istiyor bizden. Bak bir yanıltma yapmış olabilir, böyle şeylerle karşınıza çıkabilir.
O zaman arkadaşlar 1600'ü böl 2'ye ne yapıyor? 800 yapıyor. Yani 8 santigrat derece fark yapmış oluyor. Ama alçalacağımız için 8 santigrat derece bunu çoğaltacağız arkadaşlar. Ne yapacak o zaman? 17, 25 santigrat. Yani bunu deniz seviyesine indirgenmiş hali 25 santigrat derece çıkacaktır. Arkadaşlar böyle böyle karışık karışık işlemler bunu bin bir türlü şekilde sana sorabilir. Önemli olan indirgenmiş sıcaklıkta sen neyi bileceksin? Yükseltiyi hesaba katmamak anlamına geldiğini bileceksin. Basit olarak düşüneceksin. Yükseltiyi hesaba katmamak oluyor indirgenmiş sıcaklık.